Bugün Aydın Efeler Ovaemri mahallemizdeyiz. Bu arkada görmüş olduğunuz alan adliye binası yapılma amacıyla kazıldı ee, uzun süre önce. Ee, ancak gördüğünüz gibi e, çalışmalar devam etmiyor. Burası böyle bırakıldı. Buraya çok büyük bir masraf yapıldı. Duyduğumuza göre buraya adliye binası yapılmaktan vazgeçilmiş durumda. Ben iki bin dört yılında avukatlığa başladım. Avukatlığa başladığım günden bu yana AK Parti iktidarda ve sürekli Aydın'a bir adliye binası yapılacağı e, iddiası var, söylentisi var. Bunu da hep dile getirdik. Aydın adliye binasının yetersizliği, fiziki yetersizliği ve eskiliği ortada. Aydın'ın ciddi anlamda bir adliye binasına, yeni bir adliye binasına ihtiyacı var. Ancak A K P iktidarı bir türlü Aydın adliye binası yapamıyor. İşte yapacağız diye başladılar. Bunu da beceremediler. Kazdılar, böyle bıraktılar. Buraya yapılan masraf da boşa gitti. Biz buradan iktidara sesleniyoruz. Aydın'ın adliye binasına ihtiyacı var. Bir an önce bu adliye binasını yapın. Ama adliye binasını yapmadan önce de buraya yaptığınız gibi plansız, programsız bir şekilde değil. Bu işi planlayın, programlayın, devletin kaynaklarını boşa harcamayın. Şimdi şöyle de bir konu var. Buraya adliye binası yapılması neden planlandı? Vazgeçildiği iddiası var. Buradan niye vazgeçildi? Bu konuda kamuoyu her olayda olduğu gibi iktidar tarafından bilgilendirilmiyor. Yeni bir adliye binası yapılacak mı? Yeni bir adliye binası yapılacaksa nereye yapılacak? Buraya yapılan bu planlamadan neden vazgeçildi? Buraya yapılan onca emek, onca masraf nereye gidecek? Bunun hesabını kim verecek? Kamu kaynakları verimli kullanılmıyor Aydın'da. Kamu Aydın'a yatırım yapmadığı gibi yatırım yapmaya karar verdiğinde de işte bu şekilde eline yüzüne bulaştırıyor.